Afiyet olsun.
Tavşan, hindi ve artık günümüzde tavuk etiyle pişirilen, kış günlerinde hastalara şifa diye içirilen arabaşının tarihi çok eskilere dayanıyor. Yozgat, Afyonkarahisar, Nevşehir, Konya. Kış aylarının şölen yemeklerinden biri arabaşı. Yöreler değişse de lezzet hep aynı.
Bunu gece oturmalarından sonra tüketiliyordu. Tabii bu arabaşını yedikten sonra insanlar karnının üstüne yatacak, ayağını kafasını kaldırdığı zaman sırf göbeğin üstünde kalması lazım. Arabaşını yediğin belli olması için.
Havalar iyiden iyiye soğuyunca yıllardır bu çorbanın kazanını kaynatan Ramazan Bademci'nin özel tarifini almaya gittik. Önce yağ eritildi, ardından uzun uzun kavrulan unun macerası başladı. Yıllardır çorba sektöründe hizmet veren Ramazan Bey'e bu eşsiz lezzetin tarifini sorduk.
Buyurun bu eşsiz lezzeti hep beraber yapalım. Hem izleyiciler hem de siz de görmüş olun. Şimdi gördüğünüz gibi unumuz kavruldu. Bundan sonra da salçasını atıp salçayı kavuracağız.
Ustamızla kısa bir süreliğine rolleri değiştik. Ancak herkes kendi işini yapmalıymış.
Nasıl kolay dönüyor mu?
Hayır. Salçamızı da güzelce kavurduk. İçerisine giren baharatlar neler peki?
Evet, sadece çok bir baharat girilmiyor zaten. Burada sadece gireceğimiz bizim kullandığımız ipek pul biber ve böyle genzi yakacak şekilde çok hafif bir acı biber giriyoruz. Ve ondan sonra bunu da biraz kavurup suyunu veriyoruz. Evet, şu anda biraz da baharatlarımızı kavurduk ve artık suyuna gireceğiz. Suyumuzu verdik, unumuzu açtık ve artık işte aromayı verebilmek için de biraz da tavuk suyu giriyoruz.
Arabaşı çorbasına lezzet veren bir diğer ilave de limon tuzu. Bu lezzetli yolculuk daha sonra harlanan ateşte devam ediyor. Mercimek, ezogelin ya da işkembe yanında dilim dilim yenilen ekmeklerden çok farklı arabaşının ekmeği. Arabaşının olmazsa olmazı elbette hamuru. Tarifini alabilir miyiz sizden?
Tabii şimdi çorbamız hazır. Burada tarifte de 5'e 1 yapıyoruz. Yani şimdi 5 bardak su ve 1 bardak un. Onu güzel çırptıktan sonra güzelce pişiriyoruz ve bu şekilde muhallebi şeklinde geliyor.
Efendim afiyet olsun diyelim.
Sağ olun.
Kış aylarının vazgeçilmezi arabaşı çorbası içiyorsunuz.
Evet.
Sever miyiz? Sık sık tüketir miyiz?
Ne din sen, hem de çok. Biz bunu var ya böyle de seviyoruz. Hmm. Üstüne böyle de böyle de.
Dışarısı oldukça soğuk. Biz de çıkmadan önce şifa niyetine içelim.